Tamam. Kapat camını da. Şimdi burada ilk kalkışta sol sinyalimizi veriyoruz. Sınava başlarken.
Kalkıyorum.
Evet, kalkabiliriz. Arka müsaitse. Frenimizi bırakalım. Önce debriyajı ayarla, sonra gazı ver. Tamam, biraz daha gaz verip debriyaja basıyoruz. Basalım debriyajımıza. Bundan sonra frenle gideceğiz. Sağ sinyal. Aynaya bakmayı unutma. Geçmeden önce, değil mi?
Tamam.
Şimdi mazgala yaklaşırken burada sağ sinyal mutlaka yansın. Mazgala yaklaşırken debriyajımızı yavaş yavaş bırakıp yarım tur çevirip gaza geçiyoruz. Tabii yarım turu biraz daha geçebilir. Çok güzel. Bu bölümü birle gideceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Hı hı.
Umarım tamamını çeker diye düşünüyorum ama.
Çeker.
Bakın tekrar sol sinyal. Bu video sinyallerle ilgili. Sol sinyalimizi verdik. Kapattık sinyalimizi. Niye verdik? Şerit değiştirdik değil mi? Çok hızını arttırma. Şimdi aferin, tekrar sağ sinyal. Bu videoyu özellikle sinyalleri çalışmak için kullanın. İzleyin yani. Aferin, gazı bırakman çok iyiydi. Sinyalimiz yanıyor şu an. Kapanacak. Kapandı. Şimdi tekrar sağ sinyal. Ne kadar çok sinyal var değil mi? Ama böyle işte. Trafik kuralları böyle. Burada arkadaşlar sıra olursa bekleyen sol sinyali verip çıkabilirsiniz sola doğru. Şimdi olduğu gibi. Bu motordan sonra çıkıyoruz. Açıl biraz. Biraz sol yap. Heh. Düzle hemen. Hemen düzle. Evet bak 3, 4, 5'e gidelim. 5'e doğru sinyal veriyoruz tekrar. Bir defa araba gelirken çıkılmaz arkadaşlar. Bakın öndeki kırmızı araç değil mi? Yanlış bir hareket yaptı. Evet, burada da dörtleri yaktık, geri vites. Mavi mavi masmavi değil mi? Formül neydi? Mavi Afrika. Çevir bana doğru. Afrika. Afrika, Amerika.
Sol aynadan Afrika'yı tamamını göreceğiz. Tamamını. Biraz daha gelir misin? Tamamdır. Peki düzeltiyoruz. Bakın tam sol yapmıyoruz. Düzeltiyoruz. Sağ aynamız mutlaka aşağıda olsun. Gerekli mesafeye gelip duruyoruz. Gerekli mesafe neresi? Tam çizginin üstü. Evet, geldik. Şu aralığı bakıyorsun.
Hı hı.
İleriki derslerde buradan yaptırmayı düşünüyorum artık.
Tamam.
Tam sol yapıyoruz ve parkımızı tamamlıyoruz. Fakat burada bir dikkat edeceğiniz husus, gelebilirsin geri geri. Sarıya girmeden bir duralım, bir karar verelim.
Tamam.
B planına geçeceğiz mi diye. Peki geçeceğiz mi B planına?
Hayır.
Hayır. O değiyor çünkü, değil mi?
Evet.
Tamam, gelebilirsin. Atatürk tam ortalanacak. Biraz daha gelir misin? Tamam. Bu kadar. Dörtlüyü kapatıyoruz. Sol sinyal veriyoruz. Bakın çıkarken vitesi 1'e aldık. Arka tamamen boşalınca arabanın burnunu çıkarıp duracağız. Arabanın önünü çıkaralım. Nereye kadar çıkacağını biliyorsun.
Hı hı.
Numarayı aynı sağ aynanın arkasına alacağız. Duracağız. Önce düzelteceğiz. Sonra kafamızı çevirip bakacağız. Bakın aynadan değil arkadaşlar. Soldan kafamızı çeviriyoruz. En garanti. Evet, çıkabilirsin yavaş yavaş. Arka serbest. Önden gelen yok değil mi?
Yok.
Peki. Şimdi bir sinyal vereceğimiz yere daha geliyoruz. Biraz çabuk ol. Şöyle sağa doğru yani. 2 numaraya gidelim. Hemen sinyalini verdin. Ortalıyoruz. 2 numaranın üstünden geçersen şahane olur. Evet. Debriyaja basalım. Peki. Sinyali verdik tabii ki. Şimdi dörtleri yakıp geri geri geliyoruz değil mi? Her geride ne yapıyoruz? Dörtleri yakıyoruz. Hızımızı neyle ayarlıyoruz?
Debriyaj.
Debriyaj pedalıyla. Yeterli. Tekrar sol sinyal. Tabii ki dörtlüleri kapatmamız gerekiyor önce. Yoksa sol sinyal bizim bir işimize yaramaz.
Şu aynamı bir ayarlayabilir miyim?
Tabii ki durduğumuz zaman aynalarımızı tekrardan eski konumuna getirebiliriz. Ama hareket halindeyken aynaları düzeltmeyelim. Arka müsait mi?
Evet.
Tamam, doğru çıkıyoruz. Sol sinyal verdik, dümdüz çıktık.
Kapatalım sinyalimizi. Dümdüz yukarıya doğru. Karşıdan gelen olmadığına göre biraz daha ortalayabilirsin. Evet, bir sinyal daha burada var. Burada çok sinyal var hatta. Sağa sinyal verdik. Yukarı kadar çıksın, yani tepeye kadar debriyaj fren. Evet, biraz daha sola, sağa doğru gel. Çok açık kalma. Baktık değil mi yukarıya?
Hı hı.
Tamam, stabil şekilde iniyoruz. Debriyaj basılı. Yokuşlardan aşağı inerken debriyaj basılı diye bir durum yok arkadaşlar. Bakın bunu bir genelleme yapmayın. Burası istisnai bir yer. Biz burayı daha güvenli inebilmek için debriyajı basılı tutuyoruz. Yani her yokuşta debriyaja basıp inmeyin yani. Boşta inmek zaten tehlikeli. Evet, ışığa doğru bir yarım tur çevirdik. Yeşil yanıyorsa devam edeceğiz karşıya doğru. Devam edelim. Sol sinyalimiz yanıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Otobüs durağına doğru yarım tur. Burayı birle gidin. İkiye almayın. Aferin, bugün gayet güzel. Zaten en zor bölümü buraya kadar. Buradan sonrası kolay. Bir L park var. Evet, bir sinyal de burada. Arkadaşlar sağ sinyal. Dur kalk yapacağız. Aynaya bakmayalım. Sol aynaya. Gel böyle. Tamam. Burada durma süresi 30 saniye ama hiç o kadar sürmüyor. Arkaya bakalım, müsaitse çıkalım. Sakın ola arka boş olmadan çıkmayın. İstersen bekle.
Tamam.
Bekle bir daha.
Tamam.
Size komisyon çıkalım diyebilir. Sağdan devam et diyebilir. Çıkmıyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Tamam.
Çıkmıyoruz. Bekliyoruz. Arkanın tamamen boşalmasını. Komisyona da söyleyebilirsiniz. Tamamen boşalmasını. Biraz daha yukarıdan gaza geçmen lazım. Debriyaj çok aşağıda kaldı. Hızdan 30'a kadar. 2. Bir yandan da sola bakıp küçük küçük geçiyoruz. Sol boşsa bir daha geçiyoruz. Eğer geçemezseniz ortadan girersiniz, tamam mı? Artık ortadan devam edeceksiniz. Birinci kavşağa geldik. Limontepe kavşağı. 3 ışık var biliyorsunuz. Her kavşakta 3 ışık var. Bizim için ikinci ışıklar önemli. Birinci ışığı yeşil yanıyorsa debriyaja bastık. Daha geçmeden basıyoruz. Eğer kırmızıdan kalkarsak geçtikten sonra basıyoruz.
Tamam.
Muhtemelen 3. ışıkta kırmızıya yakalanacağız. Önümüzde çünkü 3 tane araç var. Sadece bir tane geçmesine izin veriyor. İsterseniz bir takip edelim. Şimdi yeşil yanınca. Şu ikinci ışık döndükten sonraki üçüncü ışık. Bakın şimdi kamerada da görüyoruz. Buraları ezberleyin artık. Yani şimdi bizim geçmemiz şu an mucize. Geçemeyiz yani. Belki ikinci araba geçebilir ama şu araçta biz kalacağız. Bakın yeşil yandı. Birinci araç kalktı, döndü. Üçüncü ışıktan geçti. İkinci araç geçti. Sen devam et. Üçüncü de aslında sarıda geçti. Geçmemesi gerekiyordu. Ve biz üçüncüde kaldık burada. Tamam. Çevirme. Çevirme.
Kapatsana kilit tuşundan da işte.
Dönmedi daha.
Tamam.
Nasıl, ne dedin?
Telefonu kapat dedim de.
Bunu indirebilirsin. Gözüne güneş geldi mi bunu indir.
Gözlüğümü de unutmuşum bugün.
Senin numaralar fazla değil galiba, değil mi gözlük?
Yok değil fazla. Uzak zaten.
Evet. Ama uzak da önemli biliyorsun.
Evet.
Biraz kaldır ama debriyajını. Hazır hale gelsin. Hadi çabuk gaza geç. Ya o en dipte durma.
Tamam.
Görüyor musun? Bayanın yaptığına bak. Yani nasıl bir araç kullanıyorlar ben anlamıyorum yani. Bu kadar tehlikeli araç kullanmak. Evet, sağ taraf dolu olduğu için soldan gittik. Sinyalimizi verip sağ şeride alıyoruz. Sol şeridi boşalttık. Yokuşlarda biraz daha gaz istiyor. Çizgiye gel. Orta çizgiye. Sizin en garanti yeriniz orta çizgi, unutmayın. Sağ tarafı çünkü güvenlik altına almanız lazım. Şimdi ikinci kavşağa gidiyoruz. Yollar o kadar bozuk ki kamera bile durmuyor yerinde. Bu ikinci kavşak ATM'lerin olduğu yer. Kırmızı yanıyor, duracağız.
Yine birinci ışığı geçince arkadaşlar debriyaja basacağız değil mi?
Evet.
Biraz sağdan gel, açıktan. Çok içeri girme. Arabalara yaklaşma. Bastık debriyajımıza. Ayağımız frende. Burası yokuş aşağı. Zaten gaz vermediniz mi gidecek arabanız. Evet, ışığı kontrol edelim. Yanıyor mu şeyler?
Yanmıyor.
Yaya kırmızı yanıp sönmüyor.
Hayır.
Peki şimdi debriyajımızı yavaşça bırakıp biraz hızlanıp vitesimizi 2'ye alıyoruz. 20 kilometre yetiyor biliyorsunuz. Çizgiye git. Bir dakika. Debriyajı bırakalım tamamen. Ondan sonra gaz veriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir istersen deneme yapalım. Debriyaja bir basar mısın?
Bastım.
Bastın. Şimdi debriyajı tamamen bırak. Ondan sonra gaz ver. Doğrusu bu. Tamam.
Tamam. Tamam.
Peki arkayı kontrol et. Sola geçeceğiz. Çizgilere dikkat et.
Boş.
Çizgi, çizgi.
Sola geçeceğiz.
Çizgi.
Tamam.
Şuradan geçmen lazım. Geçerken çizgileri de dikkate al.
Tamam.
Düz çizgide geçemiyoruz biliyorsun. Evet, üçüncü kavşak göründü. U dönüşü. Geriye döneceğimiz kavşak. Önce frenle iniyoruz. Biraz yavaşlatalım. Sinyalimiz yanıyor. Evet, sinyalimiz burada da sola. Debriyajı ilave ettik. Yaya geçidine girmeden duralım. Yaya geçidine girmek de kural ihlali. 5 oldu, haberin olsun. Tek eksiğin o. Son yaklaşmayı 1'le yaparsan bunu yenersin.
Tamam.
Hep son yaklaşmayı bir alışkanlık haline getirirsen durduğun zaman 1'i almayı unutmazsın.
Tamam.
Hep biz söylüyoruz. Son yaklaşma, son yaklaşma. Birinci vitesle. Pekala. Hadi bakalım, yeşil yandı. Yine geçtik. Bastık debriyajı. Yavaşla biraz. Evet. Dönüş yaparken bir ışığa göz at.
Yeşil.
Tamam. Çok içeri çevirmeden gaza geçebilirsin. Biraz daha. Tamam, öyle kal. Bir orta şeride doğru. Biraz daha, biraz daha şöyle. Tamam. Bekle böyle. Burayı da orta şeritten L parka gideceğiz. Tamam mı? Direkt ortaya gireceğiniz. Hedefiniz iki çizginin arasına girmek. Sağa ve sola taşmayın.
İkinci vitese aldık. Çok güzel. Debriyajı bırakıp gaza geçtik. Bir L parkımız kaldı. Bir de ani frenimiz. Benim bundan önceki telefonum çekmiyordu. Sola geçelim bir dakika. Ya şunların yaptıklarına bak arkadaş ya.
Tamam.
Bunların yaptıklarına bak. 30'a basıp 2'ye alacağız. Ortalığı temizleyeceğiz diye. Yine debriyajı bırakmadan gaza bastık.
Evet.
Gaza acele etme. Önce debriyaja bas. L parka giriyoruz. Gazı kesmiyoruz değil mi? Bak burası yokuş. Ne demiştim? Duracağın yere yaklaştığın zaman.
Tamam.
Şimdi yaklaşıyoruz mu duracağımız yere?
Evet.
Evet, son yanaşmayı 1'e aldık. Devam ediyoruz biraz daha. Mesela 1'e almış olmasaydın bu devam ederken aracın stop edecekti. Boşa alıp burada dörtleri yak veya 1'de de bekleyebilirsin.
Tamam.
O sana kalmış. Onu diyordum, benim eski telefonum çekmiyor. Yani şeyi azdı. Ne diyorlar ona? Hafızası mı?
Hafızası. Hı hı.
He. Hatta 16 GB'tı. Bu 128 GB. Ondan dolayı çekemedim yani o videoyu.
Hı hı.
Adaylarla birkaç kere çekmeye denedik. Onların da ya şarjı bitti ya gigabyte'ı bitti. <laughs> Bugün senin şeyine denk geldi.
Hayır.
Gayet de iyi oldu. İnşallah tamamlarız. Atarız onu da seyredersiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani hiç kendinizi sıkmayın. Rahat rahat bu işi bitirin. Kurallara uyduğunuz sürece inanın başınıza iş gelmez. Şimdi biz bunu durdurduğumuz zaman bu kesiliyor değil mi? Yeniden mi başlıyor? Yani durdurup başlattığımız zaman
Şuradan durdurursak eğer, kapatmazsak devam edebiliyoruz tekrar açıp.
ha, nereden durdurursak?
Buradan yaptığımız zaman kapanıyor. Bitiyor video.
Ha, öyle mi? Yani şu iki şeyden eşittirden bastırıp
Evet. Evet. Durabiliyoruz.
duruyor. Sonra yine devam ediyor.
Evet, oraya tekrar basınca devam ediyor.
Ama burada sonlandırıyor.
Evet, sonlandırıyor.
Süper. Onu da öğrendim. Mesela burada durdurabilirdik. Çok aşağı bir saniye bekle. Bak aşağıda kaldığın için o durduğun yerden biraz daha yukarı gel. Debriyajı. Heh, o şekilde kalk. Tamam mı?
Tamam.
Çok aşağıda kalma.
Burada dikkat edeceğiniz husus, çok kaldırıma yanaşmayın. Yani bir mazgal diyoruz biz. Bak tam ortalayın böyle. Böyle çok iyi. Biraz daha gitsin. Debriyaja basıp durduk. Burada da hemen dörtleri yakıyoruz. Zaten yakmıştık pardon.
Yanar. Evet.
Geriye aldık. Debriyajımız basılı olacak. Sağ aynanı indir. Görmeden yapma sakın. Ne yapıyoruz? Mazgala geliyoruz değil mi?
Evet.
Hadi gelelim. Oralarda durduk. 12 yapıyoruz direksiyonu. Birazcık çeviriyoruz. Çok çevirdin şu çizgi. Heh. Böyle değil sakın ha. Şöyle.
Tamam.
Çizgi. Şu kadar bir şey çeviriyoruz. Şöyle.
Tamam.
Kırmızı bir çizgimiz var sağ tarafta. Onu aynayla. Oldu herhalde.
Evet.
Evet. Şimdi tam sağa. Bu tarafa döneceğiz. Sola geçtik. Sol aynadan takip ediyoruz. Sol aynadan baktığınız zaman yukarıki aynadan bakarsanız aşağıdaki sarı çizgiyle paralel olacak. Aşağıdaki aynadan bakarsanız
Çarp.
arkadaki çarpıyı görünce durursunuz. Düzeltelim direksiyonu. Daha bitmedi. Şimdi sağ aynadan bakıyoruz. Nedeni kaldırıma gidersek sol yapmak için.
Tamam.
B planı gibi düşünün. Bu kadar. Vitesi 1'e alıp sakın 1'e almayı unutmayın. Arabanız geri gider. Sinyalleri veriyoruz. Dörtleri kapatıyoruz. Sağa sinyal vereceğiz. Gaz vermeden debriyaj pedalıyla ayarlama yapacağız. Direği geçince bir tur çevireceksin. Acele etme. Freni bırak, o gidecek. Hızlanırsa debriyajı bir miktar indirirsin. Geçtikten sonra bunu durmadan yaparsan daha iyi olur.
Tamam.
Burada kalkman biraz daha zor olabilir. Şimdi biraz daha gidelim madem. Bu sefer durarak yapalım. Bekliyorsun, araba gidecek. Tamam. Bir tur çevir. Hadi yürü bakalım. Kalkarken çok hafif bir gaz verip sonra gazı bırakırsın. Bırak sonra.
Tamam.
Toparla. Dümdüz devam. Devam ediyoruz. Arka kontrol sol sinyal. Kırmızı yandığı için ikiye almana gerek yok. Evet, tekerlekleri görecek şekilde. Tamam. Burada da bakın tam karşıda Alimoğlu baklava var. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Alimoğlu baklavaya doğru Atatürk'ün başı Alimoğlu baklavaya doğru gitsin. Oradan bir yarım ay şeklinde karşıya geçip sol sinyal verip sol şeritten aşağı ineceğiz.
Tamam.
Biraz daha yukarı al debriyajını. Bu tam bekleme. Biraz daha al. Hadi yürü bakalım. Bir de gazı vermeden debriyajı bırakma.
Tamam.
Bir gazı ver bakalım ne olacak bir gör. Evet, şimdi kapıya doğru gidiyoruz değil mi? Bir çeyrek yaptık. Solu kontrol et.
Geliyor.
Bakalım. Buradan git. Önüne bak artık. Çok bakma. Tekrar sol.
Boş.
İkileyebilirsin. Gittiğimiz şeritte bir araç olursa ilk yapmamız gereken debriyaj, fren. Hemen sola çıkmayı düşünmeyin. Şu araç bittikten sonra şeridini değiştir. Sağa doğru. Burada ani fren yapayım mı diyeceksiniz.
Tamam.
Sor bakayım, ani fren yapayım.
Ani fren yapayım mı hocam?
Yapmayacağız. Aynaya bakma lütfen. Aynaya bakma. Kapat sinyali. Şurada bakın ani fren yapıyoruz. Şu tırın önünde şuralarda. Tamam, doğru devam. Artık bitirmeye gidiyoruz. Aynaya bakma, önüne bak, tamam mı?
Tamam.
Bu ayna alışkanlığını bırakalım artık. Kapatalım telefonu. Ayağımız frende. Yine orta çizgiye yakın. İyi, bugün toparladın.
Cumartesiye göre özellikle.
Adam kendini araba sanıyor. <laughs> Boşa atmış gidiyor. Lan belediye sana kaldırım yapmış. Canını düşünmüş. Debriyaj, fren. Bir sinyal de burada değil mi? Sağ sinyal. Bakın yine önümüzde araba kümesi. 1, 2, 3, 4 tane. Döndükten sonra ışıkta yine kırmızıya yakalanabiliriz. Bunları hep hesap edelim yani. Zaten kırmızı yandı bak. İkinci değil mi?
Evet.
Sen durmaya başla. Şöyle yanına gidelim onun. O biraz yavaş gider. Biz önce soldan sonra da ortaya geçeriz. Işığı takip et. Dicle Dicle. Hadi yürü bakalım. Tamam, ikile hemen sağ sinyali de ver bu arada.
Ne kadar çabuk verirsen arkadaki araba senin sağına dolanmaz. Biliyorsun hemen sağımıza dolanıp geçmeye çalışıyorlar değil mi? Hız sınırımıza dikkat et. Artık bitmeye gidiyoruz. Orta şeritten gideceğiz burayı. Shell istasyonundan geçerken orta şeritten. Bir ışığımız kaldı önümüzde. O ışığı geçtikten sonra ne yapacağız? Sağ şeride geçeceğiz ve bitireceğiz. Korkma, fren yapabilirsin. Evet, durduk. Vitesimizi 1'e aldık. Aferin. Bak aracın radyatörü patlamış arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Sular akıyor. Bir de lastiği de bir şekil olmuş. Yeni de bir araba. Çarpmış herhalde bir yerlere. Hadi bakalım. Hemen ikileyip sağ sinyal. Evet. Sinyal önemli tabii ki de, hemen veriyoruz. Çok öncelerinden verin yani. Açacağız şimdi. <laughs> Evet, sinyalimiz yanıyor. Aracın arkasında debriyaj, fren. Şu çizgiyi böyle ayarla şeye doğru. Şu öndeki sensöre doğru. Şimdi sınavı diyelim şöyle geldik. Bitirdik. Zaten buraya geldiğiniz zaman ehliyete hak kazandınız arkadaşlar. Yani bu zamana kadar indirmediyse artık sormanıza bile gerek yok.
Tamam. İndirmediyse.
Ehliyet sizindir. Peki ayakları bırakmadan 3 tane işlemimiz vardı değil mi?
Evet.
Bu 3 tane işlemimiz neydi? Önce stop, sonra vitesi 1'e alıp, sonra el freni çekip cart diye şöyle basmadan son ayakları bırakıp evimize gidiyoruz.
Değil mi? Heh. Bunu yapıyoruz. Tamam.
Şimdi burayı kapatıyorum değil mi?
Evet.